Yine Milli Eğitim Bakanlığı, yine Ensar Vakfı. Ensar Vakfı'nı biz nereden biliyoruz? Karaman'da kırk beş çocuğa cinsel istismar yapıldığı süreçten biliyoruz. Vakıfların özellikle Adana, Aladağ'da on bir kız öğrencimizin cayır cayır yandığını biliyoruz. Erzurum'da Diyanet İşleri'ne bağlı Kur'an kursunda on on bir yaşında yedi çocuğa cinsel istismara maruz kaldığını biliyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı tüm bu olup bitenleri seyrediyor. Bu çocuklarımızın hakkını aramıyor. Tarikat ve cemaatlerle kurduğu ilişki genişleyerek devam ediyor. Tarikatlarla, cemaatlerle yapılan protokoller iptal edilsin çağrımız defalarca yapıldı ama ne gözleri görüyor ne kulakları duyuyor. Yapılan protokoller iptal edilmediği gibi protokoller mahkemeye intikal etmiş olmasına rağmen eğitim sendikalarının bu protokollerin iptal edilmesi üzerine dava açmasına rağmen Milli Eğitim Bakanlığı şaibeli olan çocukların asla emanet edilemeyeceği Ensar Vakfı'yla yeni bir uygulama başlattı. Bakın, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile yetkileri genişletilen Din Öğretimi Genel Müdürlüğü Ensar Vakfı'nın Sana Emanet isimli bilgi yarışmasının tüm okullarda duyurulmasını istiyor. Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürlüğü ile Ensar Vakfı arasında on altı Mart iki bin on yedi tarihinde imzalanan ve detayları bugüne kadar paylaşılmayan değerler eğitimi kapsamındaki faaliyetlere bir yenisi eklendi. Hiçbir şey olmamış gibi davranamazsın Sayın Mahmut Özer. Ensar Vakfı'nın hiçbir şey yapmadığını söyleyemezsin. Çünkü mahkeme kararı var. kırk beş çocuğa cinsel istismardan dolayı beş yüz yıl ce-, ceza almış ve bu cezasını çekenler var. Bunları unutma. Biz unutmadık, unutturmayacağız.